Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, 2022 yılı Ramazan ayı boyunca 100 soruya kısa 100 cevap içerikli programımız devam ediyor. Gelen sorular var. Yüzlerce sorunun içerisinden ben bu 100 soruyu çıkarttım ama bazen Facebook'tan ya da WhatsApp'tan bana soru olarak soru gönderen kardeşlerimiz de oluyor. O soruları da alıyorum. Bu 100 sorunun içerisinden bazılarını çıkartıyorum. O sorulan sorular daha güncelse onlardan da katıyorum ve devam ediyoruz. <clears throat> Soru şu. Hocam kavgalı bir insanım. Çekişiyorum, tartışıyorum. Bir türlü insanlarla geçinemiyorum. Bu bir huysuzluk mudur? Bu nedir? Bunu bana izah eder misin? Demiş. Değerli kardeşlerim, ben bu soruyu bir kardeşimizin özel sorusu olarak değil, çünkü özel sorulara özel cevaplar vermek lazım, karşılıklı oturmak lazım, konuşmak lazım, nasihatleşmek lazım. Ben bu soruyu özel bir soru olarak değil, bu birçok insanda var bu. Ben görüyorum, toplumun genel yapısı böyle. Geçimsiz, kavgasız, efendim birbirini asan, kesen, vuran, öldüren insanlardan dolu bu toplum. Ondan dolayı aldım. Yani genel bir soru olarak aldım. Efendim, ondan dolayı bunu gündem edeceğim şimdi nasip olursa. Değerli kardeşler, biz insanız, her şeyden önce Müslümanız ama insanız, nefis taşıyoruz. Nefsi emmaremiz var. Nefsi emmare sürekli kötülükleri emrediyor. İnnen nefse le emmâratin bisû'i, her zaman kötülüğü emrediyor. Dolayısıyla o kötülüğü emreden nefisle sürekli baş başayız. Yani melekleşmek mümkün değil. Yani hatasız, sıfır hatasız insan olmak, sıfır hatalı insan olmak mümkün değil yani. Bu belli bir şey. Ancak bize Rabbimizin Kitabullah'ta öğrettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetinden gördüğümüz, öğrendiğimiz, bildiğimiz bir olay var ki o da şudur. Müslüman karşılaştığı sıkıntılarda, karşılaştığı problemlerde nasıl davranması gerektiği, nasıl tepkiler vermesi gerektiğiyle ilgili bir karakter öğretiyor Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'de, Fussilet suresinde ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hem hadislerinde hem de sahabe-i kiramı yetiştirme, eğitme biçiminde de bunu bize öğretiyor. Bunlardan birincisi olan Kur'an'daki Fussilet suresinin 34 ve 35 numaralı ayet-i kerimesi vardır. Bu ayet kulaklarımıza küpe olsun, özellikle şu içinde yaşadığımız 21. yüzyılda kardeşler.
21. yüzyılda kulaklarımıza küpe olsun Allah için. Çünkü sokaklar pislik dolu, caddeler pislik dolu, İslam'ın ahlakının hakim olmadığı, tevhidin bilinmediği, şirkin bilinmediği bir toplumda yaşıyoruz. Her an her yerde kavganın, dövüşün, tartışmaların olabileceği bir dünyada yaşıyoruz. Burada şu ayet-i kerimeyi hatırlatacağım. Bu çok önemli. Estaizu billah, Fussilet suresi ayet 34 ve 35 numaralı ayetleri okuyacağım. Buyuruyor ki Rabbimiz وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. İyilik ile güzellik bir olmaz. İyilik dediğimiz şey el hasenetu, kötülük dediğimiz şey ise es-seyyi'etu. Bu iki şey bir olmaz buyuruyor Cenab-ı Hak. Peki, itfa' billeti hiye ahsenu, sen kötülüğü en güzel bir surette sav, en güzel bir surette başından at. Kötülüğü en güzel bir şekilde. Böyle yaparsan, yani kötülüğe karşı iyilik derler ya hani kardeşler, yani kötülüğe kötülük yapmak her kişinin işidir. Ama kötülüğe iyilik yapmak er kişinin işidir. Dolayısıyla er kişi olarak hareket etmek ve bu manada kötülüğe iyilikle cevap vermek hakikaten er kişinin işidir, kolay değildir. Ama bunu da Rabbimiz bize şöyle öğretiyor. Diyor ki feize, böyle yaptığın zaman hemen göreceksin, hemen şahit olacaksın. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ. Sen kötülük yapan kimseye iyilik yaparsan, iyilik yapmaya devam edersen, o aranızda çekiştiğiniz, birbirinize kötülük yapmak için tabir caizse yarıştığınız insanı siz karşınızda dost oluverir olduğunu göreceksin buyuruyor Rabbimiz. Yani kötülüğe karşı iyilik yaptığın zaman bazen bir iyilik buna kafi gelebilir. Bazen birçok defa, bazen yıllarca kötülük yapan insana iyilik yapmak gerekir. Böyle yaptığınız zaman فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ. O aranızda düşmanlık olan insanla bir anda dostluk oluvermiş görürsünüz diyor. Ancak bunu yapmak öyle her kişinin işi değildir, baba yiğitin işidir. Şimdi bunu anlatıyor Rabbimiz. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا. Böyle davranış sergileyebilmesi için bir insanın, bu olgunluğa ulaşabilmesi için bir insanın önce sabır ehli olması lazım. Sabreden insanlardan olması lazım. İnnallaha ma'as sabirin ayetini hep hatırlaması lazım. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve's salah.
sabırla Allah'tan yardım dileyen insanlardan bir insan olması lazım. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Buna büyük pay sahibi olan insanlar ulaştırılır. Nereye? Kötülük yapan insanlara karşı iyilik yapmaya ancak büyük pay sahibi olmaya hak etmiş insanlar kavuşturulabilir. O zaman kardeşler, özellikle hem maddi olarak hem manevi olarak çöküntü içerisinde yaşadığımız şu 21. yüzyıl insanlığı içerisinde mümkün mertebe Kur'an Azimuşşan ile diyalogumuzu yakın tutarak imanlarımızı güçlü kılmalıyız. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin sünneti ve hadisleriyle yakın diyalog kurarak imanlarımızı güçlendirmeliyiz ki etrafımızda bize kötülük yapan ya da yapmak isteyen insanlara iyilik yapalım ki onlar bu yaptığımız iyiliklerin karşılığında belli bir noktadan sonra bize dost olabilsinler. Bu anlattığım olayı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bütün uygulamalarında, Mekke müşriklerine karşı olan bütün uygulamalarında görmek mümkündür. Velid bin Mughire'nin bir sözünü hatırlıyorum. Aleyhisselatü Vesselam kendisine karşı yapılan kötülüklere karşı o kadar sabretmiş, o kadar mücadele etmiş ki Velid bin Mughire Mekke'nin en büyük kafirlerinden ve Resulullah'ın en büyük düşmanlarından birisiydi. Kendi arkadaşlarına Muhammed Aleyhisselam'ın davasının iptali ve onun neşrü nema bulmaması için girişecekleri mücadelede şöyle tarihi bir sözü var. Diyor ki, onun sözlerinin başlangıcı hurma ağacına, sözlerinin bitişi de hurma ağacının meyvelerine benzer diyor. Dolayısıyla sizin muhatap olduğunuz kimse öyle bir kimse ki her tarafından meyve, her tarafından ürün, her tarafından lezzet, her tarafından huzur ve sekinet akan bir insanla muhatapsınız. Ona göre davranışlarınızı ayarlayın diyor. Eğer bizler de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu ahlaki yapısına ulaşırsak o zaman etrafımızda birçok düşman gibi duran insanın bize dost olduğunu göreceğiz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.